Uzman bir hekimden yardım alması gerekiyor.
Hem de fitoterapi konusunda yardım alarak. Bu kanser kök hücreleri konusu çok çok önemli.
Hocam, evet.
Bu hücreler dediğimiz gibi çok farklı özel niteliklere sahipler. Bu hücreler kanser hücrelerinin, yani kanserin metastazında da çok öncül etkileri var. Yani metastaz dediğimiz şey bir yerde kanser oluşmuş, oradan bazı hücreler çıkıyor, başka bir yere gidiyorlar.
Evet.
Orada da kanseri geliştiriyorlar. Biz buna metastaz diyoruz, sıçrama.
Hı hı. Peki o tedavide kök hücreyi nasıl kullanıyorsunuz? Bir de onu anlatır mısınız?
Kök hücreyi kullanmıyoruz. Bunu yapan kök hücreye karşı mücadele ediyoruz.
Ha, tamam.
Yani kanserin kökü olan bu dediğimiz özel nitelikteki kanserin hem başka yerlere sıçramasında hem de nüks dediğimiz, yani tedavi oldum bitti denildikten sonra hastalığın tekrar ortaya çıkmasında en öncül rolü olan bu kanser kök hücreleri bir baş belası.
Onu anladım. Evet.
Biz tıbbi bitkilerin birçok bilgimiz var, birçok bilimsel makale bunu ortaya koyuyor.
Hı hı.
Hangi tıbbi bitkinin hangi kanserin köküne, yani midenin kanser kök hücresine, prostat kanserinin kanser kök hücresine veya meme kanseri var, meme kanserinin kanser kök hücresine veya akciğer kanseri var, akciğer kanserinin kanser kök hücresine hangi tıbbi bitkinin etkili olduğu ve o hücrelere özel bir etkisinin varlığı konusunda birçok bilimsel bilgiye sahibiz. Dolayısıyla biz bunu da sürecin içerisine dahil ettiğimizde, yani kanserin köküne de özel bir atış
Kesin çözüm alıyorsunuz.
yaptığımızda, yani fitoterapinin ve tıbbi bitkilerin bu yönünden de istifade ettiğinizde o sefer ne elde etmiş oluyorsunuz? Kanserin kökünü kurutmada çok büyük bir avantaj elde etmiş oluyorsunuz. Bu şeye benziyor, hani bataklığı kurutmaya benziyor. Siz bataklığı kurutmazsanız hastalık nükseder.
Evet.
Dikenin kökünü kurutmazsanız diken tekrar bir
Hocam, evet. Kısırlık konusuna da geçmek istiyorum.